Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizler için kendi kitabımdan iki tane güzel, görmesi biraz zor ama söyleyeyim baştan, üslü sayı sorusu seçtim. Bence önce bir durdur, kendin çözmeye çalış, sonra gel bakalım doğru çözebilmiş misin? Ben başlıyorum şimdi. Bak dikkat et. beş üzeri eksi x artı dört, beş üzeri x eksi dört, onlar da y'ye eşitmiş. Buna göre y değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat ederseniz şurada çıkış noktamız bence şurası olması lazım. Burada da beş üzeri x var. Aslında burada da dümenden bir beş üzeri x var. Neden? Çünkü ben bunu nasıl yazarım? bir bölü beş üzeri x olarak yazabilirim. O zaman ne yapalım? beş üzeri x'lerin ortaklığından biz bu soruyu çözmeye çalışalım. Çünkü bu sorunun çıkış noktası burası. Bakın. Buradaki beş üzeri x eksi dört y'ye eşitse beş üzeri x neye eşittir arkadaşlar? Tabii ki de y artı dörde eşittir. Aynı mantıkla bakın. Ben burada beş üzeri eksi x'i yalnız bırakırsam, hatta onu bir bölü beş üzeri x diye yazayım. Orada da artı dördü sağ tarafa y'nin yanına atarsam eğer y eksi dörde eşit gelir mi? Gelir. E şimdi hocam soru bana y'yi soruyor. Ben bunları alt alta çarpsam zaten beş üzeri x'lerden kurtuluyorum. Bak sol taraf bir geliyor. Sağ tarafta y kare eksi on altı geldi. E buradan da y kare eşittir on yedi. Y de arkadaşlar buradan ne gelir? Artı eksi kök on yedi gelir. Şimdi buraya kadar geldim. Şıklarda acaba eksi kök on yedi olsaydı gene de artı kök on yediyi işaretler miydin? Tabii ki de işaretlerdin. Neden? Şimdi şöyle düşünün. Bakın tamamen şuraya odaklanın. Burada beş üzeri eksi x artı dört var. Bu zaten üstel bir fonksiyon değil mi? beş üzeri eksi x. E, üstel bir fonksiyon olduğu için daima pozitif. E, artı dört ekliyorum. Pozitif bir şeye dört eklersem gene pozitif olur. Dolayısıyla ben y'nin pozitif olduğunu buradan çıkartabilirim arkadaşlar diyelim ve sıradaki soruya devam edelim. Bakın gene mükemmel bir soru gerçekten. Şimdi <clears throat> size şöyle söyleyeceğim. Bakın şöyle bir eşitlik vermiş. Bu eşitliği kullanarak beş üzeri yedinin rakamları toplamına git diyor. Yani nasıl gidebiliriz değil mi? Yani ben buradan beş üzeri yediye nasıl geçiş yapabilirim? Yani gördüğüm şey şurada ilk, ilk başta siz de görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bakın burada yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz nedir? iki üzeri yedidir. Bu arada hocam böyle soru çıkar mı demeyin arkadaşlar. Bakın bu sene A Y T'de biliyorsunuz ki çıkmış olan asal sayı sorusu nasıldı o bin birli soru? İşte yani bu tarz sorulara önem vermemiz gerekiyor aslında. Artık Ö S Y M biraz da seviyesini oraya doğru kaydırmaya başladı. E şimdi yüz yirmi sekizin iki üzeri yedi olduğunu gördüm. Bak burada beş üzeri yedi de var. Tamam güzel bir şeyler gelebilir ama burada hocam beş yüz on üç var. Hatta bak bunu da görmüş olabilirsin hocam. beş yüz on üç de aslında beş yüz on iki artı birdir. Neden böyle ayırdım? Çünkü bu da hocam iki üzeri e, kaç yapıyor? Bu da iki üzeri dokuz yapıyor hocam. Bu da ikinin kuvveti. E, hadi o zaman öyle yazalım bak. iki üzeri dokuz artı bir diye yazdım. Bu dört virgül küsuratlı bir sayıya eşitmiş. E hocam burada bir kalp yöntemi yapalım. Bakın şöyle ve şöyle alırsam iki üzeri dokuzu iki üzeri yediye böldüm. iki üzeri iki artı bir bölü iki üzeri yedi. Neye eşit? Gene dört küsuratlı bir sayıya.
Bu ne yapıyor iki üzeri iki? dört yapıyor. dördü buraya atsam, sallasam. dört virgüllü bir sayıdan dört çıkarsam ne kalır? Tabii ki de sıfır virgüllü bir sayı kalır. Bu da neye eşit arkadaşlar? bir bölü iki üzeri yedi aslında iki üzeri eksi yediye eşitmiş. Tamam, bakın. Şurada buldum, şu eşitliği şuraya taşıyayım. Göstereyim size, daha rahat göstereyim. Ben bunu geldim şuraya taşıdım. Burada iki üzeri şu tabii ki de yok. iki üzeri eksi yedinin sıfır virgül, hatta küsuratını da yazalım artık. Küsuratı bizim için önemli. sıfır, sıfır, yedi, sekiz, bir, yirmi beş. Buraya kadar geldim mi? Geldim. E hocam ben buradan beş üzeri yediye nasıl geçeceğim? Arkadaşlar yani buraya kadar geldiysen zaten artık bundan sonrasını görürsün. Çünkü ben her iki tarafı on üzeri yedi ile çarpsam, on üzeri yedi ile çarpsam. Hocam bu ne yapar? beş üzeri yedi çarpı iki üzeri yedi. Bunlar birbirini götürdü. Bak ben ne yaptım? beş üzeri yediyi zaten elde ettim. Sağ tarafta da on üzeri yedi ile çarpacağım. Bir sayıyı on üzeri yedi ile çarpmak ne demek? Yanına yedi tane sıfır ekle demek. Ama virgüllü bir sayı demek ki yedi kere virgül kaydıracağız. Kaydıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaydırdığımda yetmiş sekiz bin yüz yirmi beş geldi. Dikkat ederseniz arkadaşlar bakın beş üzeri yedinin rakamları toplamını sormuş. Toplayalım. on beş, on beş, sekiz daha ne yapar? on beş, sekiz daha yirmi üç yapar. Ha şunu da diyebilirdin. Hocam ben bunlarla uğraşmak yerine giderdim. beş üzeri yediyi yani beşi yedi kere yazardım yan yana çarpardım dersen tabi sen bilirsin. Burada bize beş üzeri yediyi değil de sallıyorum on üç üzeri yediyi sorabilirdi. O zaman ne yapardın? İşte bu taktikler bizim için önemli. Ya da sallıyorum on üç üzeri yediyi soramaz da beş üzeri on üç sorsaydı on üç kere beşi yan yana yazıp çarpabilecek miydin? Neyse arkadaşlar, dolayısıyla bu iki soruyu da çözdük. Sorular benim kendi kitabımdandı. Bence kesinlikle bu seneki sınava hitap eden bir sınavdı arkadaşlar. Bakın kitap bu seneki sınava en yakın kitaplardan birisi. Söyleyeyim bir kere bunu. Eğer almak istiyorsanız da ben açıklamalar kısmında satın alma linkini e, koyacağım arkadaşlar. Oradan sipariş verebilirsiniz diyelim ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.